Evet.
Hoş geldiniz.
Birkaç cümlenizi alsaydık.
Kolay gelsin sizlere.
Bir fotoğraf rica edelim Ebru Hanım.
Çok mersi.
Merhabalar. Bir fotoğraf alalım böyle. Teşekkür ederim.
Evet, buraya da bakalım. Bu tarafa.
İyi akşamlar.
Hocam ben de alayım. Buradayız. Sonra bendeyiz.
Buraya doğru
Şey hissetmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ve Acun'un mutluluğuna tanık olmaya geldik. Hoş geldiniz.
Buraya bakıyoruz.
Çok mutluluklar diliyorum. Şimdi bu akşam da onu
Çekiyorum.
Evet.
Koç bir. Hocam burada. Buradan başlayarak böyle.
Sırayla bakarsınız.
Evet.
Bendeyiz.
Tam karşıdan rica ederim.
Çok affedersiniz.
Hasan Bey bendeyiz.
Çektik.
Evet buyurun. Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.